Evet çocuklar merhaba. Bu derste de ekosistem ekolojisini göreceğiz. Ekosistem en küçük birimden başlayarak yavaş yavaş ayrıntılarıyla göreceğiz. Ekosistem. Şu şekilde ilerleyelim. Evet, ekosistem ve özellikleri diyoruz. Ekoloji tanımlarla başlayalım, ilerleyelim. Ekoloji canlıların birbiriyle ve çevreleriyle olan ilişkilerini inceleyen bilim dalıdır diyoruz. Canlıların ekolojik ilişkilerini tarif etmek için habitat, ekolojik niş tanımlarımız var bizim. Çocuklar, habitat kısaca adres. Canlının yaşadığı adrese biz habitat diyoruz. Niş o canlının ekosistemdeki işi. Ekolojik niş. Yani gerçekleştirdiği görev. Habitat bir türe ait bireysel yaşamsal faaliyetlerin en iyi şekilde sürdürebildiği yaşam alanı. Kısaca adres. Hiç uğraşmayın uzun tanımla, adres. Ekolojik niş habitat içindeki bireylerin yaşamını sürdürebilmesi için yaptığı faaliyet. Faaliyetlerin tamamına biz niş diyoruz. Evet, burada solucanların görevine bakıyoruz. Ne yapıyor? Solucanlar toprağın havalanmasını, oksijenlenmesini sağlıyor. Hazır besleniyor. Heterotrof canlı diyoruz. Ekolojik nişi bu. Heterotrof. Solucan habitatın bir kaya parçasının altı olabilir. Dolayısıyla her yerde yaşam alanı olabilir. Evet. Göçmen kuşlar yazın ve kışın farklı habitatları tercih ederler. Çünkü ısı onlar için çok çok önemlidir. Bütün canlılar için ısı, sıcaklık önemlidir. Isı, sıcaklık, su, oksijen, besin, bunlar bizim için temel şeylerdir. Evet, birey üzerindeki etkili olan faktörler diyoruz. Popülasyonların yapısı, gelişimi, ekosistemin yapısı, madde ve enerji akışı, ekoloji kendi içinde 3 alt başlığa ayırabiliyoruz gençler. Birey ekolojisi, aynı türe ait birey ya da bireylerin çevreyle ilişkisini inceliyor. Popülasyon ekolojisi belli bir bölgede yaşayan aynı türden canlıların popülasyon olarak tanımlıyoruz. Ve bu popülasyon ekolojisi popülasyonun yapısını, gelişimini, değişimini ve bunların nedenlerini inceler.
Bir de ekosistem ekolojisi var. Komüniteyi oluşturan bireylerin çevresiyle olan ilişkileri, komünite belli bir alanda yaşayan birbiriyle etkileşim içinde olan popülasyonların meydana getirdiği canlı topluluğu. Çocuklar, burada dikkat çekmek istiyorum. Popülasyonda tek bir tür var. Aynı türden bireyler. Ama komünitede birey sayısı, tür sayısı artıyor. Birden fazla tür. Bitkilerle hayvanlar olabilir. Dolayısıyla buna dikkat edin. Ekolojik organizasyon dediğimiz zaman yeryüzünde hemen her bölgesinde karşımıza çıkan canlıları tanıyabilmek, bunları algılayabilmek, ekolojik kavramların ne ifade ettiğini çok iyi bilmek gerekir. Bu kavramlar üzerinde değerlendirmeler yaparız. Ekolojik organizasyonun her basamağında birim, kendisini çevreleyen fiziksel çevre ve enerji akışı vardır. Ve biz bunu en küçükten en büyük birime kadar sıralayacak olursak çocuklar tür, çiftleştiğinde verimli döller elde edilen en küçük yapı birimi diyoruz. Ve belli bir alanda yaşayan aynı türe popülasyon diyoruz. Popülasyon belli bir pardon. Şöyle kaleme tıklayalım. Çocuklar, popülasyon bir türün içinde bulunduğu canlı grubuydu. Onu şöyle siyah olarak alalım. Evet. Evet, popülasyon tek türdü. Birden fazla tür olunca komünite, bunların cansız çevreyle beraber oluşturduğu ekosistem, bir de hepsinin beraber bulunduğu katmanda biyosfer. Evet, bunları biz silelim önce. Şöyle yapalım. Devam edelim gençler. Tür. Ne dedik tür için? Çiftleştirildiğinde belli bir ortak atadan gelen, evet. Yapı ve görev bakımından benzerlikleri olan, evet. Ama esas bizim can alıcı noktamız şu. Çiftleştiğinde verimli döller elde edilebilen, kısırlı olmayan döller elde edilebilen en küçük canlı grubudur. Bunu asla kelimenin, cümlenin başını bilip de esas can alıcı noktayı bilmemezlik etmeyin. Ezberleme yoluna da gitmeyin. Verimli döl verebiliyorsa, kendinden sonra Yavrularının oluşup bunun türü devam ettirmesi söz konusu. Yani kısır olmayan nesiller verebiliyorsa ortak atadan geliyor, türdür. Evet. Devam edelim. Popülasyonun tanımına gelince gençler, belli bir zaman diliminde, belli bir bölgede yaşayan, bakın çok önemli bu, aynı türden birey. Aynı türden bireylerin oluşturduğu topluluğa biz popülasyon diyoruz. Evet, burada da yer belli, belli türlerin oluşturduğu. Mesela Karadeniz'deki hamsiler diyebiliriz. Yer belli Karadeniz, tür de hamsi. Örnekleri çoğaltmak mümkün. Evet, komünite. Aynı alan içinde birbiriyle ilişkili popülasyonlara ne diyoruz biz? Komünite. Neler var? Aynı alanda bitkiler olabilir, hayvanlar olabilir. Aynı alanda yaşayan canlılar grubu diyoruz. Birden fazla popülasyon bir arada yaşayabilir mi? Yaşar. Evet, komünitelerle çeşitli alan gruplarından oluşurlar. Neler var? Mesela bakteriler, mesela mantarlar, mesela hayvanlar, mesela bitkiler, mesela suda yaşayan canlı veya karada yaşayan canlı, bunları çoğaltabiliriz. Evet. Örneğin habitat çeşitliliği fazla olan komünitelerde tür çeşitliliği de tabii ki fazladır. Komüniteler bazen yüzlerce tür içerebiliyor gençler. Yaşamlarını sürdürebilmek için coğrafi alana ihtiyacı var tabii ki canlıların. Bu yaşam alanlarına da biyotop diyoruz. Biyotopun büyüklüğü popülasyon birey sayısını, ortamın iklimsel şartları, coğrafi özellikleri bunlara göre değişebiliyor. Evet. Biyotop örneği dedik. Evet çocuklar. Şimdi komünitede meydana gelen değişimler zamanla ekolojik sistemi de etkileyebiliyor. Bununla ilgili örnek Kıbrıs Adası'nda geçmişte gözlenen olay. Çocuklar, Kuzey Kıbrıs'ta bataklıklar geniş alanları kaplıyor ve kaplıyordu ve hastalık yapan da tabii ki sivrisineklerin sayısı fazlaydı bataklık olduğu zaman. Bu da sıtma hastalığının oluşması ve sıtmanın ölümcül sonuçlarını doğuruyordu.
Dolayısıyla bilim adamları buraya ökaliptüs ağaçlarının dikilmesini önerdi. Yapılanlar ökaliptüs ağaçları dikildi. Mücadele olumlu sonuç verdi. Bataklıklar kurudu. Sivrisinekler dolayısıyla sıtma hastalığına neden olamadı ve sıtma hastalığı ortadan kalktı. Fakat ağaçlar büyüdükçe su tüketimi ihtiyacı da arttı. Yeraltı suları da azalmaya başladı. Yörede susuzluk sorunu yaşanmaya başlayınca ortamın iklimi de ne oluyor? Değişmiş oluyor. Komünitede gerek sayıları gerekse faaliyetleri bakımından etkin olan türe de baskın tür diyoruz gençler. Kara komünitelerinde bitki türleri baskın. Su komünitelerinde bir baskın tür bulunmuyor. Komünitelerde ortam şartları olumsuz etkisiyle baskın tür ortadan kalkabiliyor. Mesela depremler, erozyon, toprak kayması, kuraklık, bunlar baskın türü ortadan kalkmasına neden olabiliyor. Çocuklar, olumsuz şartlar sonucu baskın tür başka bir türün baskın duruma geçmesine neden olabiliyor ki buna süksesyon, ardıllık deniyor. Süksesyon baskın türün değişmesi olayı. Evet. Bakıyoruz ki daha önce ekim dikim yaptığımız yer ne olmuş? Kurumuş, değişmiş ve farklı türlerin gelişmesine imkan sağlıyor. Orman yangınları aynı şekilde. Evet, doğada komünitelerin tamamen birbirinden bağımsız değil. Komşu komüniteler var. Bunlar arasında geçiş bölgeleri var ki biz bu geçiş bölgelerine ekoton diyoruz. Ekotonlar iki komünitenin hem tür hem birey sayısı olarak farklılık gösterdiği yerler. Çayırlık alan, ormanlık alan, geçiş bölgeleri ekoton diyoruz. Kısa boylu ağaçlar ormanlık alanlardan sonra bulunabiliyor. Ve buralara biz ekoton adını veriyoruz gençler. Evet, bakıyorum denizle nehir. İkisinin ortak kısmı ekoton ve canlı çeşitliliği de oldukça farklı. Ekosisteme gelince belirgin bir bölgede birbiriyle etkileşim halinde olan canlı cansız çevrenin oluşturduğu sistem. Mesela Karadeniz bölgesi ve Sapanca Gölü birer ekosistem. Bitkilerle, hayvanıyla, cansız çevresiyle birer ekosistem örneği.
Evet. Ekosistem ne dedik? En küçük birim canlı türü tür. Türlerin yaşadığı alan popülasyon. Popülasyonlar bir araya gelerek komüniteyi, cansız çevre dahil olduğu zaman ekosistem ve biz buna ekosistem ekolojisi diyoruz. Yeryüzünde yaşam belli organizasyonun içinde yürüyor. Bilim insanları tabii organizmaya odaklanıyor, yaşam alanları, canlılığın sürdürebilmesi önemli organizmanın. Ekologlar bu konuda çalışmalar yapıyorlar. Ekolojiyi inceleyen bilim insanlarını da ekolog diyoruz. Ekoloji bilimi ve önemi gün geçtikçe daha da önem kazanıyor gençler. İlk ekoloji terimini Alman zoolog Ernest Haeckel 1869 yılında ifade etmiş ve daha sonra diğer bilim adamları da katkıda bulunarak günümüze kadar gelmiştir. Diğer bilim dallarıyla ilişkisine gelince ekolojinin mikrobiyoloji, mikroorganizmayı inceleyen bilim dalı, biyoloji, canlıları inceleyen, zooloji, hayvanları, botanik, bitkileri, toprak bilimi ve çevre mühendisliği, bitki ve hayvan fizyolojisi, burada hepsi ayrı birer önem taşıyorlar kendi değerleri ve birbiriyle iletişimleri açısından. Biyoistatistik, matematik olmazsa olmazlarımız, bilgisayar bilimden yararlanma, çevre politikaları, hukuksal alan, yani herkesin belli bir alanı söz konusu, kamu yönetimi, tıp, şehir planlama, bütün bilgilere ihtiyaç duyar. Dolayısıyla toprakların haritalanması mı olacak, ıslahı mı, korunması mı, sulanması mı, teknolojik önemli özellikleri mi? Bunların genetik açıdan incelenmesi, ziraat, çevre mühendisliği, bunlar hakkında bilgi sahibi olmalı. Ekosistem ekolojisinde ekolojiyi, türü, popülasyonu, komüniteyi tanımladık. Ekosistemi, biyosferi tanımladık. Habitat, ekolojik niş tanımladık. Biyotop tanımladık. Flora, bitkilerin yaşam alanlarını sürdürdüğü alanlar gençler. Fauna, hayvanların yaşam alanlarını sürdürdüğü alan. Baskın türü en belirgin tür dedik. Süksesyon, ardıllık olduğunu söyledik. Mikroklima, bazı bölgelerde sıcaklık, ışık, yağış gibi faktörlerin etkisiyle ortaya çıkmasıdır diyoruz.